Hiç kimse Allah'ı bulmadan mutluluğu bulamaz. Bak buna adımdan daha fazla eminim. Allah'ı bulmayan mutluluğu bulamaz. Önce Allah'ı bulmak lazım. Bunu kendimden biliyorum. Ben önce Allah'ı buldum da buldum seni. Önce Allah'la kavuştum da nasip oldu kızım bana. Bak baba oldum. Ama ondan önce, Allah'ı bulmadan önce karma karışık bir insanım. İçimde dünya kadar sıkıntı. Bak hemen hatırlayacaklar. Hemen söyleyeceğim. Diyecek, bu bende de var. İstediğin her şeyi yapabilecek gücün var. Param var, imkanın var, zamanın var, sağlığın var. Her şey istediğin gibi. Ama sen mutlu değilsin. Neden? İstediğin her şeyi yapabilip mutlu olamamanın sebebi ne olabilir? Psikoloğa gidiyorsun, olmuyor. Arkadaşınla buluşuyorsun, olmuyor. Makyajını yaptın, elbiseni giydin. En güzel mekanda, en eğlenceli mekanda eğleniyorsun aslında. Eğlendiğin esnada içinde bir sıkıntı var. Neden? Borcun yok. Sağlığın da yerinde. E kimse de ölmedi hayatında. Ama senin içinden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Neden? Çünkü gönlünde tarif edemediğin bir huzursuzluk varsa bu Allah'tandır. Allah senden vazgeçmemiş. Seninle sohbet etmek istiyor. Senin sesini duymak istiyor. Gel diyor, gel, gel. Rahatlayacağın kapı bende. Ahir zamanda seni kötülerden arındırdım. Seni kötülerden ayırt ettim. Sen kalbiyle, sen yaşantısıyla, sen varlığıyla benim sevdiğim, benim koruduğum, benim sesini duymak istediğim kulumsun. Gel diyor, bana gel diyor. Gel gönlünde ne istiyorsan benden iste. Ben sana çok daha güzellerini vereyim diyor. Yemin ediyorum üstümde tonlar varmış. Kendi kilomdan bin kat, milyon kat daha fazla ağırlık varmış üstümde de. Secdeye gittiğim gün hepsi üstümden gitmiş. Bir serçeden daha hafif olmuşum ben. Önce Allah'ı bulmak lazım.